Herkese merhaba. Pazartesi itibariyle Redmi Note dokuz S cihazımı M I U on iki nokta sıfır nokta altı sürümüne güncelledim. Ve yaklaşık bir buçuk gün boyunca kullandım. Öncelikle herkesin merak ettiği soruyu cevaplayayım. Hayır, hiçbir şey değişmedi. Yani bundan kastım performans veya şarj değil, geleceğiz o konulara. Ama artı bir özellik yok. Hatta ben özellikle ses ayarlarına baktım. Ses yardımcısı özelliği var mı diye. Yokmuş. Daha doğrusu gelmemiş. Şimdi ise neden M I U on iki nokta sıfır nokta altı geldi onu açıklayayım. Ben bu güncellemeden önce M I U on iki nokta sıfır nokta üç kullanıyordum. Yani bir anda üç sürüm atladı. Bunun nedeni M I U on iki nokta sıfır nokta üç Ocak ayı güvenlik yamasıydı. Fakat sonrasında Şubat ve Mart ayı yamasını almadık. Aslında Mart ayı güncellemesi bu. Fakat sayısal olarak baktığımızda M I U on iki nokta sıfır nokta beş olmalıydı bu güncelleme. Ama M I U on iki nokta sıfır nokta altı geldi. Anlamadım. Neyse, laf kalabalığına gerek yok. Öncelikle şarj ve performans açısından çok yararlı bir güncellemeydi. Arkada da gördüğünüz üzere yüzde elli şarjı on saatte anca bitirebildim. Ama herhangi bir hatayla karşılaşmadım ve ayrıca eklememde yarar var ki pil tasarrufu hiç açık değildi. Zaten ben normalde de hiç açmıyorum. Fakat bu deneyde de hiç açık bırakmadım. Performans açısından arayüz bildiğiniz üzere çok ağır bir arayüz. Benim normalde kullanılabilir RAM miktarı dört gigabayt üzerinden bir nokta yedi gigabayt ile bir nokta sekiz gigabayt arasında değişiyordu. Fakat şimdi bu rakam bir nokta dokuz gigabayta iki gigabayta hatta kadar yükseldi. Kasma ve donma oyun içinde azaldı ve Wi-Fi gecikme sorunu yani benim telefonum için bayağı azaldı. Farkı hemen anladım, o derece azaldı çünkü. Ve ayrıca bu bazı kaynaklara göre M I U on iki nokta beş için önemli bir güncelleme olduğu açıklandı. Yani güncelleme temeli için büyük bir adım atıldığı söyleniyor. Kısaca gayet güzel bir güncelleme. Güncelleme için tereddüt etmenize gerek yok. Güncellemenizi tavsiye ederim. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. İyi günler dilerim. Bay bay.